Maç <laughs> Bu maçla <laughs> hoş geldiniz diye teşekkür ediyoruz. Harmony <laughs> <laughs> <laughs>

Yine bir gişete takılmayın Onlara on, Başkan girdi horona Ol, Sizden rica ediyoruz lütfen Otobüsün ön ve yan taraflarını boşaltalım Başkan girdi horona It's in

sema sofeli açuk dedur yapma dolanı sema sofeli açuk dedur ekrem gibi uşa İstanbul hasretdir ekrem gibi uşa davet edeceğiz Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> <AUL1> İstanbul Büyükşehir Belediye baş Başkanı. Teşekkürler, teşekkürler. Yüz keçitteki hemşerilerim sağ olun. Kıymetli komşular, değerli esnafımız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum, saygıyla selamlıyorum. Ne güzel Akçabat'ta olmak. Tamam alırım senin çiçeği unuşam alırım birazdan alırım. Sağ ol. Ne mutlu bana kıymetli hemşerilerim. Şimdi Allah'ın nasibi. <laughs> Eyvallah. Ne mutlu bana. O güzel hanımefendiler, sevgili gençler, beyefendiler. Bunu bana söylüyor ya benim için dünyanın en büyük ödülü. Bir insanın doğduğu yerdeki insanların böyle bir sorumluluk alan, vazife alan bir insanla gurur duymaları en kıymetli şey, en büyük ödül. Allah beni size mahcup etmesin. Şimdi Az önce dedim ya nasip. Nedir o nasip? Şimdi bu Ak Cami'nin bende ayrı bir hatırası var. Rahmetli dedemin bazı gelenekleri, ritüelleri vardı. İşte örneğin bayram namazını Trabzon'da esnaflık yaptığı Pazar Kapı Cami'nde kılardık. Sonra işte köyümüze çıkardık gibi. Ak camide de demek ki öyle hoşuna gidiyordu. Ramazan ayında teravih namazlarına gelirdik. Şimdi o çocuklukta yani bu dediğim ilkokul ortaokul yılları o çocuklukta teravih namazına geldiğin ve bu camide namaz kılıp çıkıp burada bir varsa dondurmacıyı bulup arada bir dondurma yemeğinin keyfini yaşayan Ekrem İmamoğlu burada Cevizli Köyünde Zanene'de doğacak, dünyanın en büyük şehrine belediye başkanı olacak, tekrar <laughs> tekrar gelecek o ak caminin önünde hemşerilerine vatandaşlarına, komşularına konuşacak. Bu bu Allah'ın bir lütfu değil de ne? Onun için hem şükürler olsun yaradan diyorum hem de diyorum ki beni bu güzel komşularıma mahcup etme Allah'ım. İkincisi tabii ki yurdumun bu güzel köşesinin bir evladı olarak Doğduğum köyün hane sayısı 50'yi 60'ı geçmez. Seni Anadolu'nun güzel şehri Trabzon'umun Akçaabat'ın ya da Pulathane'nin Zanne köyünde doğumuna vesile olacak ve bu güzel ülkenin en güzel ve en büyük dünyanın o güzel şehrine belediye başkanı olacak. Bu da bize Cumhuriyetin demokrasinin ve gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün hediyesidir. Bunu da söyleyeyim. Yoksa bu fırsatları elde etmek, bu fırsatların verilmesi mümkün değil. İnsan insan çabalar eder, karşılığını alır ise onun peşinden gelen der ki ben daha çok çalışacağım. Daha çok hak edeceğim. Ben de başaracağım. Ama insanların önüne engeller konur. Torpil vesaire gibi hususlar dayısı, teyzesi, halası varsa işe girecek veya başaracak olursa orada adaletin zinciri kopar ve insanlar hak ettikleri yere gelemezler. İşte Türkiye'mizde geleceğe dair çocuklarımızın ve gençlerimizin en büyük kaygısı bu. Nedir o kaygı? Hak ettiğimi alamam kaygısı. Bu kardeşiniz şahit olsun benim Akçaabatlı hemşerilerim. Bu ülkenin o kayırmacılık düzeninin sona ermesi için elinden geleni yapacak elinden geleni yapacak. Hakkıysa, hukukuysa, adaletin sonucuysa olsun. Şimdi değerli hemşehrilerim ben zannede doğdum ama serada büyüdüm. Az önce oradan anneannemin ziyaretine gittim, oradan buraya geldim. Anneannem 96 yaşında. Ben Amin cümlemizin büyüklerine. Ben hepsiyle özellikle yaş almış büyükleriyle çok vakit geçirmiş birisiyim. Benim bir teyze derdik Zavana'da yaşardı. İşte bir halam vardı yine Zavana'da yaşardı. Buluşurdu bunlar. Hep beraber işte Vazıl'dan bir halam vardı. Bak ben bütün eski isimleri biliyorum bu arada. Sınava tabi tutuyorum kendimi. Hepsini bilirim ben. Hepsini bilirim. Öyle yok. Bilecek. Bilecek. Benimle benimle bu şehirde at aşık atmaya kalkan önce benim kim olduğuma bakacak, ondan sonra konuşacak. Dolayısıyla ben hani bu şehrin taşına, toprağına, insanına hayran düşkün bir insanım. Sabahtan bu saate kadar birçok etkinliğin içerisindeyim. İşte milletvekillerimiz, belediye başkanımız, e, il başkanımız, Akçabat ilçe başkanımız hep beraber koşuyoruz, vatandaşı dinliyoruz, kendimizi anlatıyoruz. Kıymetli dostlar, İstanbul'da adaleti temsil ediyoruz. Bakın bugün Trabzon'da dedim ki sevgili hemşerilerim ben görevimi yaparken doğru yapmış olmam için Trabzonluyla Kastamonluyu ayırmamam lazım. Trabzonluyla Sivaslıyı ayırmamam lazım. Trabzonluyla Diyarbakırlıyı, Vanlıyı ayırmamam lazım ki ben adil bir insan olabileyim. Öbür türlü öbür türlü Allah korusun. Ben görevimi sizlere layık olmak için yapıyorum. Adaletli olmak için yapıyorum. Ve inanın bu şehirlerde ve ülkemizde insanlar buna dikkat etse bu ülkenin her insanı geleceğe umutla bakar. Yaşadığı yeri yurdu terk etmek istemez, yurt dışına kaçayım demek istemez. Ya bu ülkede bana insan muamelesi yapılmıyor ama mültecilere yapılıyor demez. Demelerinin yegane sebebi ne yazık ki adil olunmaması. Bunu değiştireceğiz. Şimdi kıymetli hemşerilerim, tabii Trabzon'dayız. İki ay oldu. Biz bu programı yaptık. İki ay. İki ay önce bu programı yaparken dedik ki Yomra'da bir farkımız var ki ben buradan şimdi oraya geçeceğim. Oradan da hepinize veda edip İstanbul'a işimin başına döneceğim. Bu akşam uçağım var. Buradan Yomra'ya geçeceğimiz o parkın açılışını iki ay önce planladık. Dedik ki bayramdan hemen sonra gideriz. Ama daha önce bir sözüm vardı. Oradan Rize'ye ve Artvin'e geçeriz. İkinci günde açılışımızı yapar ve Trabzon'un yanı bir de Akçabat'ımıza selam verir. Açılışımızı yapar döneriz. E ne yaparız? Ramazan ayındayız. Bak bugün bayramın son günü. Bütün hemşehrilerimin Ramazan bayramını tebrik ederim. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ama ama nereden bileyim. Çifte bayram yapacağız. Bir de Trabzonspor şampiyon olmuş. Allah nasip etti. Allah iyi insanın kalbine göre verir. Ve o dualar güzel dualardır. Mesela annem der ki: "Allah'ım seni güzel insanlarla buluştursun." der. Ben annemin duası ne tuttuğunu bilirim ve düşünürüm. Öyle hissederim. Yani sanki onun o duası benim koruma kalkanım. Onun için bana yumruk atmak isteyenler oluyor, hakaret edenler oluyor. Hiçbiri değmiyor bana. Hiçbiri değmiyor bana. Dolayısıyla, dolayısıyla çifte bayram. E bir de baktım ki geçen hafta yağmur yağacak. Ne geçen haftası? İki gün önce. Mesela dün Rize'de bütün hava şartları, yüzde yüz yağmur var hem de sağanak var. Allah sizi inandırsın Ağustos güneşinde toplantılar yaptık. Ama vallahi dua ettim yalan konuşmayacağım dua ettim Allah'ım ne olur. Yani yağmur berekettir ama bize bu fırsatı ver hemşerilerim ıslanmasın. Dediler işte Rize'de Artvin'de kurtardık ama Trabzon'da kesin yağmur var. Ben de Allah şahit dün akşamdan beri dua ediyorum diyorum ki diyorum ki birileri de millet gelmesin diye Allah'ım yağdır yağdır demiş olabilir. <laughs> diyebilir. diyebilir. Yok sadece ihtimal konuşuyorum. Ben kimsenin hakkında kötü düşünmem. diyebilir. Ama gene Allah'ım iyi iyi düşünce sahibi insanların duasını kabul eder. Bak bugün gene yağmursuz bir ortamda sizlerle buluştuk. Ne mutlu bana. Islanmadık. Şimdi çok çalışacağız. Memleketin sıkıntılı bütün durumlarını hep beraber çözüme kavuşturacağız. Memleketin memleketin sıkıntılı durumları var. Ekonomi iyi değil. İşsizlik yüksek. Maliyetler çok yüksek. Evlere giren gelirle evlere giren ihtiyaçlarımızın parası çok farklı boyutlarda. Elektrik üç kat artmış ama milletimizin geliri o kadar artmamış. Dolayısıyla birçok konuda problemimiz var. Rize'ye gidiyoruz fındık, e, çayda problem. Buraya geliyoruz fındıkta problem. Zaten tarımla uğraşan insan sayısı kalmamış. Çocuklarımız, çocuklarımız bu şehirde durmuyor, gidiyorlar. Ve şehrimizin nüfusu gittikçe yaş alıyor, daha yaşlanıyor. Niye? Gençlerimiz burada durmadığı için. Şehirlerimizin gelişimi ne yazık ki hiçbirimizi memnun etmiyor. Bütün bunları değiştirmemiz için Türkiye'yi yönetenleri önümüzdeki sene uğurlamak zorundayız, yollamak zorundayız ve ve göreceksiniz nasıl İstanbul'da başardıysak nasıl İstanbul'da hayır gitmezuk dediler. Bu sefer millet onlara böyle 10 kat fark attırdı, 20 kat fark attırdı. Şimdi şimdi yanlış hesapladım. 80 kat. 80 kat fark attırdı. Şimdi göreceksiniz Türkiye'de de milletçe. Bak milletçe A B C tabii ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ve burada Cumhuriyet Halk Partisi eee yöneticilerim var. Ama bu sefer milletçe kazanacağız. Ve ve ben her yerde söylüyorum. Genel başkanımızın hepinize selamı var. Bayramınızı tebrik ediyor. Mesela İyi Parti Genel Başkanımız Sayın Akşener'in hepinize selamı var. Bayramınızı kutluyor. Başka başka siyasi partiler de var masada. Ülkenin demokrasisini tartışıyor. Ters giden şeyleri hep beraber düzeltelim diyor. Ama esas olan milletin katılımı. Hep beraber çalışacağız. Ben bilirim. Her şey benim aklımda. Her şeyin en doğrusunu ben yaparım. Siz hiçbir şey bilmezsiniz. Diyen akıldan kurtaracağız bu memleket. <laughs> ben ben bu memleketin insanına güvenirim. Sadece kendi aklına güvenen insan ancak kendisine hizmet edebilir, millete edemez millete edemez. Benim üç evladım var ve Allah hepimizinkini bağışlasın. Üç evladımın zekasına yetişemiyorum. Biri 11 yaşında, biri 16 yaşında, 17 yaşında, birisi 24 yaşında ve her gün ben onlardan öğreniyorum. Her gün şu pırıl pırıl genç kızlarımız burada bak. Evet. Genç kızlarımız var. Genç hanımefendiler orada. Genç delikanlılar. Yahu. Bir... Şimdi bu genç arkadaşlarımın o beynindeki o güzel düşünceler yargısız düşünceler o kafalarındaki o akıl bir vesileyle benim beynime aksa daha güçlü olurum. Var mı bunun metodu? Var. Demokrasi demokrasi. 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 Söz hakkına saygı duymak, fikir özgürlüğüne saygı duymak. Sen konuşamazsın. Sen anlatamazsın, sen yazamazsın, sen çizemezsin. Ya hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Yani beni kim zapt edebilir konuşmaktan? Benim kim sesimi kısabilir? Hiç kimse, hiç kimse. Ben de hiç kimsenin sesini kısamam. Herkesin sesini, sözünü dinlemek zorundayım ki bu memlekete faydalı olalım. Kaldı ki ya bu memleketin 85 milyon insanı güzel insan be. Güzel insan ya. Dolayısıyla milletçe başaracağız. O partiye oy vermiş. Hiç umursamayın. O onlar bizi zaten bölmek istiyorlar. Şuradan bir çizgi çekelim. Bana oy verenler, vermeyenler verenler abat olsun, vermeyenler bertaraf olsun diyorlar ya. Biz diyeceğiz ki hepsi bizim, hepsi. Hepsi bizim. Hepsi bizim diyeceğiz ve bu ülkede değişimi bütün milletimiz için yapacağız. Ben yürekten kalptense söylüyorum ki hepinizi çok seviyorum bu ülkenin, bu güzel şehrinin, bu güzel ilçesinin bir evladı olmaktan gurur duyuyorum. Bu şehrin çocuklarının iyi olmasını, iyi okul okumalarını, iyi eğitim almalarını istiyorum. Herkes toprağından bereket fışkırsın istiyorum. Herkesin evi bolluk, bereket, sağlık olsun istiyorum. Bunu dediklerimin hepsi mümkün. Hepsi. Bu ülkenin aklı kendine yeter. Sadece gereğini yapacağız. Çalışacağız. Oy kullanacağız. Vatandaşlarımızı ikna edeceğiz. Doğruluklar ve güzellikler bizimle olacak. Kıymetli dostlarım. Ben 16 milyon İstanbullunun size selamını getirdim. Kasketi çıkarayım. Tamam. Yeter. Peki. Fazla durdu. Haklısın. Terletti de beni. 16 milyon İstanbullunun size selamını getirdim. İçinde tamam. Kasketi fırlatacağım. Kavga çıkar orada. Yapacak bir şey yok. Ama kasket gitti. Şapkayı kaptırdım ben. Demirel değilim ki. Şapkayı kaptırdım. Ha geldi. Neyse. Ama kavga çıkar. Gençler, gençler. Heh, tamam. Şimdi İstanbul'da Allah'ın selamı ya, güzel bir selam tarifi. Bütün yaşayanların Sivaslı'nın, Kastamonulu'nun, Diyarbakırlı'nın, Muğla'nın, Hakkari'linin, Artvinli'nin, Karslı'nın hepsinin selamını getirdim size. Hepsinin ve ben de bu memleketin, bu güzel yurdumun insanlarının selamını 16 milyon insana götüreceğim. Kardeşlik, dostluk, barış içinde size size böyle köprüler kuracağım. aynen doktorlarımız yurt dışına gitmeyecek burada üretecek helal olsun bak tamam işte muşlu da var burada aynen öyle şimdi olsun ama güzel mesaj yani haçkalı da olsa güzel mesaj şimdi kıymetli hemşerilerim ben bu duygularla buradan ayrılacağım ya birazdan bana biraz daha moral vermeniz lazım tamam çok çalışacağız. Hep beraber, hep beraber çok güzel işler yapacağız. Ama sizden her yerde aldığım sözü burada alıp gitmek istiyorum. Birincisi herkesin duasını istiyorum. İkincisi bu bu zaman için bir sözleşme yapıp ayrılacağım. Sözümün sözümün bir kısmını ben diyeceğim, bir kısmını siz diyeceksiniz. Var mısınız? Evet. Tamam. Nasılsa bu slogan herkes biliyor. Benim güzel Akçaabatlılarım. İnanın ki her şey... Evet. Bu ne güzel ses. Size kurban olurum ben. Size kurban olurum ben. İyi ki varsınız. Hepinizi kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık. Devleti Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Akçabatlar, sizlerin sevgi dolu alkışları eşliğinde, duaları eşliğinde başkanımızı uğurlayacağız. Çok teşekkürler. Bir kez daha mübarek Ramazan bayramınızı kutluyoruz. Bayramın üçüncü gününde işlerinin başında olan değerli esnafımıza hayırlı işler dileklerini iletiyor başkanımız.